Sen düşlerimde oynayan bir çocuk. Saklanırsın en kuytu karanlıklara. Ay doğar, ışır gecenin alacası. Gözlerini gördüğüm vakitti bilesin. Öyle ansızın başladı gönlümün sancısı. Bir tek hecedir sadece benim bildiğim. Okumam yok, nasıl anlatayım kitabın ortasından. Dert üzere bir yol çizdiğim, nasıl yazayım gittiğim vadileri, söz etmez bundan gayrı dilim. Harfleri sakladım ankanın kanadına, uçup götürdü en güzel şiirleri Kaf Dağı'nın ardına. Bilmiyorum kuşların atasını, ben sadece iz bıraktım yarına. Bir kanat vuruşunda gelmek istersin diye, bir kanat vuruşunda göçmek isteriz maziye.
خدا حافظ گم شد در قلبت عشق بی ثمرم.